Cadılar Bayramı neredeyse geldi. Tüm canavarlar ve hortlaklar canlılar dünyasına geri döndüler. Uğur Böceği ve Kara Kedi Cadılar Bayramı'nı Lalilu ile kutlamak için sabırsızlandılar. Eskimiş bir Enchantimals bebeği Uğur Böceği'ne çevirelim. Yüzü uygun bir akrilik boyayla kaplayalım ve saçı maviye boyayalım. Geniş bir saten kurdeleyi saç yapmak için kullanalım. Bir kenarını kapatalım. Saçı yapıştıralım. İki at kuyruğu yapıp uçları keselim. Hadi yüz için biraz çalışalım. Göz beyazlarını çizip büyük siyah göz bebekleri ekleyelim. Önce kurşun kalemle ana hatları çizelim. Sonra da maskeyi kırmızı akrilikle boyayıp siyah noktalar çizelim. Uzun kaşlar ve geniş bir gülümseme. Bu biraz korkutucu bir makyaj. Kolları boyayalım. Atlet kumaş üzerinde bebeğin ölçüsünü alalım. Birkaç parça yapalım. Uzun kollu siyah bir elbise dikelim. Eteğin alt kısmını ve gömlek manşetlerini ışıltılı tülle süsleyelim. Bel kısmına bir kemer ekleyelim. Böyle dantelli bir yaka her cadının rüyasıdır. Siyah köpük kağıdından iki farklı daire keselim. Daha büyük bir daire daha kesip bir koni yapalım. İç kısmına bir tel yapıştıralım. Küçük daireyi bu şekilde keselim. Kesik kısmı içten bükelim ve üst kısmı şekillendirmek için bu şekilde bükelim. Her şeyi yapıştırıcıyla kaplayalım ve üzerine siyah sim serpelim. Saten kurdele ve örümcekli şapkayı süsleyelim. Uğur Böceği Cadılar Bayramı'nda bir cadı olmak istiyor. Sakın beni sana büyü yapmak zorunda bırakma. Süper kahramanımız bir parti için hazırlanıyor. Elbisem sonunda hazır. Hiç kimse ayna önünü bu kadar sevdiğimi bilmiyor. Şşş, kimseye söyleme. Demek şapkamı o almış. <laughs> Teşekkürler kedicik.
Hmm.
Süpürgenin alt kısmını ağaç dallarından yapalım. Dalları tahta şiş üstüne yapıştırıp kenarları keselim. Süpürmek için harika. Ancak gerçek bir cadının süpürgesi farklıdır. Dalları bir telle birleştirelim. Sıcak silikonla doku ekleyelim. Her kısmı kendi rengiyle boyayalım. Sap kısmına bronz akrilik boyayla vurgu yapalım. Kuyruğa bir uğur böceği süsü koyalım.
İşte gerçek bir cadı süpürgesi. Bu tarz bir süpürge her cadının sahip olması gereken bir şeydir. Bir de Uğur böceğinin en sevdiği ulaşım aracı. Kara kedi zamanı. Eski bir bebekten kulakları çıkaralım ve baş kısmına yapıştıralım. Kulakları siyaha boyayalım. Sonra da kuru pastellerle boyayalım. Uç kısımları da kesmemiz gerekli. İşte oldu. Makyajı aseton yardımıyla çıkaralım. Bir çift kedi gözü ekleyelim. Gözleri hipnotize edici. Tüyleri çizelim. Göz çevresini koyulaştıralım. Küçük saçlar çizelim. Büyük gülümsemeyi de unutmayalım. Küçük dişler ve pembe bir burun çizelim. Bu bir Cheshire kedisi olmalı. Gülümseyişi hep dikkat çeker. Tepenin arka ve ön kısmını keselim. Parçaları birbirine yapıştırıp kolları ekleyelim. Şimdi de pantolon zamanı. Siyah deri kara kediye çok yakışır. Ayakkabıları kıyafete uygun olarak boyayalım. Kedilerin yumuşacık patileri vardır. Ayakkabıları yarasaya çevirelim. Oyuncak göz ve dişleri de ekleyelim. Yarasaların Cheshire kedisini dinlemesine şaşmamalı. Bir temizlik bezinden bir kuyruk, manşet ve bir yaka yapalım. Keçeden bir maske yapmamız lazım. Gözler için açıklık keselim ve deneyelim. Yeni misafirimize hoş geldin diyelim. Kara kedi Cheshire. Ev Cadılar Bayramı için süslendi. Ufak minik örümcek neredesin? Seni arkadaşlarının yanına götüreceğim. Bu daha iyi olur. Küçük yarasalar burada yaşıyor. Gece yarısı onları serbest bırakacağım. Bu da benim küçük bebeğim Kwame. O da Cadılar Bayramı için giyindi. <laughs> LOL bebeğin makyajını asetonla silelim. Kedi gözleri çizelim. Göz bebekleri ve göz beyazını ekleyelim. Hafif kilden kulaklarını yapalım. Siyah akrilik boyayla tüm yarasayı kaplayalım. Kwame'nin iki keskin dişi var. Telden üç adet anten yapalım. Kwame'nin iki büyük keçe kanadı var. Bu yeni görünüş Plag'e süper bir güç verdi. Artık Kwame ultrason sesleri yayabilir.
Plek yarasa ailesiyle arkadaş oldu. O artık onların lideri. Bir de Kwamiler boş vakitlerinde gece maceralarını tartışıyorlar. LOL küçük kız kardeşini Kwami Tiki'ye çevirelim. Baş kısmını oyun hamuruyla yapalım. Tümünü kırmızıya boyayalım. İki büyük mavi göz çizelim. Kirpikler ve şirin bir gülümseme çizelim. Baş kısmına siyah bir daire çizelim. İki parça misine yapıştırıp vücuda uygun şekilde boyayalım. Teki iki anteniyle bir uğur böceğine benziyor. Bu uğur böceğiyle ilk Cadılar Bayramımız. Her şeyin yolunda gittiğinden emin olmalıyım. Bir parça kumaş ve iplik Tiki'yi küçük bir hayalete dönüştürdü. Korktun mu? Wow! Yılın bu zamanında hayaletler her yerdeler. Henüz insanlar nasıl korkutacaklarını bilmiyorlar. Ama korku okulundaki sınavları öncesi çalışmak için zamanları var. Öğrenmek için önlerinde bir gece var. Kara kedi şekerleme için bekliyor. Fazlalıkları keselim. Bir tırnak törpüsüyle cilalayalım. Kazanımız için telden sabit bir sap yapabiliriz. Hafif kilden bir top yapalım. Bir bal kabağını ikiye bölüp yarısını kapak olarak kullanalım. Bir yaprak ekleyelim. Jack-o'-lantern'in sevimli bir gülümsemesi var. Şekerlemeyle dolduralım. Kara kedinin bu kadar çok şeker almasına şaşmamalı. Kim Cheshire kedisine hayır diyebilir ki? Evinde bir sandık dolusu şekerlemesi var. Bunu koleksiyonuma ekleyeceğim. Tüm yıl yetecek kadar şekerlemem var. Kinder Sürpriz çikolatasından bir kazan yapalım. Yarısını çıkarıp iki delik açalım. Telden bir sap yapalım. Gümüş boyayla bu sapı boyayalım. Birkaç damla sıçratalım. Hafif kili alalım. Dört rengimiz de var. Çevirip kazanın içine koyalım. Süs şekerleme ve kurabiyelerle dolduralım. İkramları neredeyse unutuyordum. Uğur böceği kazanı aldı ve partiye doğru uçtu. Şeker mi şaka mı oyunu öncesinde Uğur böceği ve kara kedi arkadaşlarıyla tanıştılar. Daha çok kişiyi korkutmaya hazır mısınız? Bu çok kolay. Peki ev ne olacak?
Hmm.
Gerçekten de korkunç dekorasyonu var. Gerçekten de bazı canavarlarla tanışmaya hazırlar. Ah, belki onlar zaten burada yaşıyorlardır. Büyülü olduğunu duymuştum.
Bir gölge gördüm. Kaçın! Ah, bu bir hayalet. Yardım edin. Bö! Hadi arkadaş olalım. Hayaletlerden kurtulmak çok kolay değildir. Hayaletlere inanır mısınız? Öyleyse yorumlara yazın. Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece Lalilu'daki yeni videoları kaçırmazsınız.